Arkadaşlar bugün Oyuncu Kadın kanalından hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir seriyle başlıyoruz. Serimizin adı ne? Bugün Asphalt 8 biliyorsunuz oynuyoruz. Arkadaşlar Asphalt 8'de arkadaşlar çıkanı yapıyor. Şimdi çarkta ne çıkarsa aman Asphalt 8'de çıkan her şeyi yapacağız yani. Asphalt 8'de ne çıkarsa onu yapacağız. Şimdi buradan ne çıkarsa Asphalt 8'de yapacağız. Hadi başlayalım. Şu anda dönüyor, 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 dönüyor. Ne çıkacak bakalım. 3 takla mı? Tamam, kolay. 3 takla değil, tamam. Arkadaşlar şimdi bu çıktı ya. Bunu yapacağız. Şimdi tabii şey silelim. Dur neydi? Ne abi ya? Heh, şunu silelim. Tamam. Şimdi şuraya girelim. Gelelim Asphalt 8'e açalım. Asphalt 8'den yapacağız yani arkadaşlar. Asphalt 8'de yani çaktı çıkanı yapacağız. Güzel olur bir seri olur ya. Güzel bir seri olur. 1000 metre drift yapacağız şimdi. Görevimiz bu. 1000 metre drift. 1000 metre drift. Uf, abi arkadaşlar yani o oyun da bayağı geç açılıyor. Şu anda ne yapacağız çok merak ediyorum. İlk yok ya. Allah Allah, 1 dakika 50 saniye oldu daha açılmadı ya. Hı. Abi hiç uzatmayacağım. Hiç uzatmayacağım. Hemen oynaya bas abi. Hemen hadi hadi hemen. Asphalt 8 bilmeyenler o artık yüklesin arkadaşlar. Şuraya girelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan gelelim. 1000 metre drift yapacağız. En güzel bence nerede yapılır söyleyeyim mi? Barcelona. Barcelona gördüğün gibi. Evet, tamam. Yine aldığımız Nissan Nismo oynayalım. Arkadaşlar aslında yapılmış bir harita ama yani yapılmış bir harita ama arkadaşlar yani görev olduğu için yani nasip buradan oynayacağım. Ben de olan arabalardan abi ya. Koş koş koş.
Allah Allah. Benim Nissan Nismo. Bakacağım ha. Tamam. Bununla oynayalım şimdi görevimizi. En iyi Venedik'te yapıyoruz. Driftleri çünkü Venedik. Venedik drift tarafından çok severim Venedik'i. Şu anda abi karanlıklaştı. Salonun lambasını aç. Of, tamam. Venici'nin valla Venici'ye sinir oluyor. Venici. Evet, söyleyemiyorum Venici. Oo, ve o 500 saf dışı gerçek. Oo, yok edici. 500 saf dışı yapmıştık arkadaşlar. İnşallah kayıtladır şimdi video. İyi gidiyoruz. İnşallah kayıttadır. Kayıtta evet. Şu an iyi gidiyoruz abi. Abi iyi gidiyoruz. Şu anda. Abi 1000 metre drift görevimiz vardı. Durun. Yapıyorum. Görev yapmazsak arkadaşlar şey alıyoruz. Şimdi ceza çarkım var. Ceza çarkı da yaptım. Onu unutmayalım. Ceza çarkı da yaptım. Ceza çarkı. Şu anda şimdi misafirlikteyim yani. Orada ya çıkan adam. Yarısını yapamayacağım ama. Ama burada şimdi kaç yapmışsın? 530 yapmıştım driftten. 500 daha yapsam bitiyor. Hatta siz burada inanmazsanız diye size 1000 yapayım bakın burada. Da. Siz görün diye kaydırıyorum da. Ve şimdi şu anda tamamlandı ama siz görmediyseniz 1000 metre drifti diye şöyle yapayım size 1000 metre. Abi ya durun, yaptık bildiğiniz. Bakın 980 yaptık, buradan 20 yaptık, tamam. 2000 metre drift yaptık. 2000 metre değil tabi, 1000 metre. 10.000 diye gördüyseniz tekrardan bakın. 10.000 değil yani, oraya 10.000 yazmadım. Çarkta çıkanları göstermedim abi, çarkta ne çıkacakları göstereyim. Tabletimiz Alcatel T10. Ondan oynuyoruz. Benim Casper videom da vardı. Casper'ı arkadaşlar onu şeyden oynuyorum. Hani Kargo Simülatör oynuyoruz ya. Casper'dan oynuyorum onu arkadaşlar. Kargo Simülatörü. Casper'dan oynuyoruz. Şu anda. Abi 3 takla ne böyle? Oo. Abi bayağı havalıyız. Woo! Abi, lan dönsene. Aman öyle bir yapmış. Dur.
Turbo Hikmet. Tempo tempo. Tempo TV var. Tempo tempo. Ya şöyle tempo tempo diyor diyor tempo tempo. Diyor diyor tempo tempo. Arkadaşlar şu anda ya bu 6 dakika olmuş. 6 dakika 30 saniye olacak. Yaptık. Bu görev başarılı. Şimdi ikinci çarkımızı çevirelim. Aman abi şey girdim. Tamam. Son çarkı çevirimiz çünkü bayağı uzun sürüyor ya. Bayağı uzun sürüyor. Son kez çeviriyoruz. Haydi bismillah. Şu anda geldik. Aman abi durun. Linkimizi paylaşmıyoruz. Abi ya buralar kesmem lazım aslında ama. Evet durun. Şuradan. Biz şunu oynadık. Tamam işte bunu oynuyoruz.
Aradığın yeni yıl hediyeleri Trendyol'da.
Evet reklam.
Kulaklıktan telefona, ayakkabıdan kıyafete, ev dekorasyonundan takılara.
Abi reklamı hiç sevmem.
Yılbaşı hediyeni Trendyol'dan al.
Oo, çık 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 çık. Tamam buydu. Duruyor mu? 1 metre herif. Durmuyor, tamam. Tamam şimdi oynayalım. Şu anda iyi oynuyoruz. Arkadaşlar. Nevada'da 5 takla at. Tamam. Şimdi arkadaşlar Nevada'da takla atıyoruz. Bu son. Bu son. Bundan sonra bitecek. İki tane çark çevirdik. Arkadaşlar bu çark bölümlerine bir beğeni ikincisi devam edecek. Bir beğeni geçer tabii ki. Yani iki beğeni gelirse devam edecek. Asas 8'in yapımcısı Gameloft. 20. yaşında tabii arkadaşlar 21'e girdi. Neden 2021'e girdi?
2000 yılında 50 yaş, 20 yaşındaydı. O zaman 2000 yılında çıktı arkadaşlar Asphalt 8 o zaman ya 2000 yılında çıktı o zaman. Çok merak ediyorum arkadaşlar. 2000 yılındaki versiyonu çok merak ediyorum. Bildiğiniz bence çok kötüdür yani. Kasan, kötü, saçma bir oyundur. Ama yani şimdi ben bunu 2019 yılından belli oynuyorum hatta. 2018 yılında da biliyorum yalnız. 2018 yılından belli biliyorum. Bazı yıllarda oynamamış olabilirim yani çoğunu zaten oynayamayarak geçiririm çünkü Casper'da oynamıyorum. Neden? Casper'da hafıza yetmiyor buna. Bir tek zaten Casper'da bazı birkaç tane uygulama var. Onun dışında yani bir tane şey var. O Kargo Simulator Casper'dan oynuyor. Abi açıl açıl. Yok şimdi değil. İstemiyorum. Şimdi değil. İstemiyorum abi ya. Gelin Nevada'da 5 takla atacağız. Abi Nevada'da 5 takla. Ama abi Cadillac. Cadillac yarışı istemem. Gibi ha. Arkadaşlar ben neyse ya. Peki eleme yarışına girelim. Bunu Nissan Nismo ile yapar. O da girdi. Of. Çok kötü ağrıyor ya. Oo yetmezmiş gücü. Ama abi yetmezse ne olacak? Zaten biz görev yapmaya giriyor. 5 takla atmak için giriyor. Girdik. Şu anda abi 11 dakika oldu. 12 dakikaya kesin kesin hatta. Yapınca direkt bitiririm. 11.50'de mi? 12 dakikadan ne bitsin ya abi. Ne uzattık videoyu ya. Vallahi vallahi de vallahi de. Aslında söyleyeyim mi? Abi yapınca hemen bırakayım bence. Hemen çıkayım. Abi ya şunu şu var ya 20 saniye sürüyor yüklenmesi şunun ya. Arkadaşlar bu Alcatel Teon'la ilgili değil. Oyun yani oyun kasıyor, bir de bende biraz oyunu var ya ondan da olabilir Alcatel'de ama ihtimal oyundandır. Oho oğlum siz daha bundan mı kullanıyorsunuz? Oha ama abi bunlar zaten benden hızlı. Kız gitsene. Eleme mi abi? Sözünü geri al. Eleme mi? Abi elemeyse ben neden bununla girdim abi? Sonucu olup diskalifiye olursam yapamadan aha olacağım herhalde. Abi olmayayım ne olur ya. Şu anda olmayayım ne olur. Abi ne olur.
Abi bunlar zaten beni nasıl olsa geri geçer. Hayırdır, of, iyi bir sapçı. Oo, abi birinci mi olduk? Birinci ol ne olur abi. Üçüncüyüz ama. Ha, buradan gidiyor. Bu biraz da uzun. Tamam ama dördüncü de geçecek buradan. Buradan geçiyorum. Yerden geçecek ama tahmin edemiyorum. Şurada zaten yaptık mı biter. Abi sen birisi de gitsin. Abi herhalde biz bunu Camaro ile yaptık ya. Adam orada hata yaptı. Ha bak şu adam gitti alt yol orta. Sonra abi 13 dakika mı olmuş? Ama abi 13 dakika oldu. Burada içine attık, tamam abi. Şurada ikisini atınca çıkacağım. Abi ne uzattık videoyu ya. Şu anda ve abi tamam. Toplam 6 takla oldu hatta. Hatta 17 takla. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüm görüşmek üzere.